Merhaba, ben Necla Şölen, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte Güler Erkan'ın en son sayısı 107 nolu sayısından provasız moda elbise giyim kalıplarından şunu, kruvaze elbiseyi çalışacağım. Kruvaze elbise burada uzun kollu bir şifonla yapmış. İçinin kendi astarı da var. Ben bu şekilde yapmıyorum. Kolunu daha kısa yapacağım. Şu hizada yapacağım. Kruvaze bu bel kısmına da bunun normalde pensleri var. Penslerini uygulamadan kalıbı düz bırakacağım ve etek genişliğini, bel genişliğini daha doğrusu daha geniş tutacağım ve oraya içten lastik dikeceğim. Böylelikle orası hafif büzgüyle toplayacak. Bu şekilde bu kalıbı çalışacağız hep birlikte. Kumaşım şöyle eskilerden almışım kalmış. Beyaz üzerine kırmızı çiçekli olan 2 metre boyunda pamuklu bir kumaşım var. Onu kullanacağım. Kumaşımı ortadan ikiye düz yüz birbirine bakacak şekilde katladım. Arka parçayı arka ortaya gelecek şekilde koydum. Bu kruvaze olduğu için arka ortaya fermuar koymayacağım. Çünkü yakasından çok rahat girip çıkabiliyor. Daha önceden denemiştim. Şimdi bu kalıbı keseceğim. Ama dediğim gibi ben bol belinden lastikli olacağı için burada arka ortadaki ve göğüs penslerini kullanmayacağım. Onları kapatmayacağım. Üstü biraz bol olsun istiyorum. Bu şekilde kenarlarından keseceğim. Aşağıda yaklaşık 4 santim bir kesme payı bırakacağım. Biraz uzun olsun istiyorum. Şu şekilde işaretliyorum. Bunlardan biraz daha bol dökülsün. Yani koltuk altından aşağıya doğru açacağım. Şimdi aradaki ölçüyü 9 santim, 4 santim kadar daha büyüteceğim. Şöyle yapayım. Bunun bitiş yeri burası olsun. Şurası. Şuradan itibaren koltuk altından itibaren açarak genişleteceğim ki alt kısmı biraz bol dursun. Aynı şekilde buraya da. Şimdi kolu yerleştirdim. Fazla ziyan olmasın diye kolun genişliği kadar parçayı çeviriyorum. Ve üstüne aynı şekilde kolun boyunu yaklaşık 7-8 santim kadar tuttum. Daha uzun istiyorsanız kalıbı direkt kullanabilirsiniz.
Kalan kumaşım bu. 135 santim geriye kumaşım kaldı. Tabii kolu kesince yandan artan parçayı da yaka pervazlarına kullanmak için ayırdım. Bu kalan kumaşı tam ortadan ikiye kesip etek kısmında kullanacağım. Sırama geldi birleştirmeye. Çok basit. Pensleri yapmadığımız için direkt kalıpları alıyoruz. Arkanın bedenine, ön tarafın ön yüzü birbirine bakacak şekilde omuzları ve yanları dikeceğim. Aynı şekilde bunu da çeviriyorsunuz. Omuzları ve yanları dikiyoruz. Anvelop elbisenin üst kısmını, omuzlarını diktim, yanlarını diktim, overlock'unu çektim. Hatta bir kolunu taktım. Şimdi diğer kolunu göstereceğim size. Kolu ne yapıyoruz? Ortadan ikiye katlıyoruz. Ama tabii ki şunları hiç unutmayın. Her kol kalıbının orta noktası omuz dikişi şöyle şurası, ön dikişi burası, işaretleri olur kalıplarda ve onlara makasla birer kumaş üzerinde çentik atın ki yerleri kaybolmasın. Ona göre kol kalıbını bedene yerleştireceğiz. Öncelikle bu yanları dikiyorsunuz. Düz yüzü birbirine bakacak şekilde dikiyorsunuz. Bu kol kalıbı biraz böyle karpuz kol tadında. O yüzden isterseniz incecik bir üst kısmı, yani şöyle üst kısmı biraz makinede büzün. Hafif çekiştirin. Ama ben ne yapıyorum? Bunu diktikten sonra elimle bunu pilelerini şu şekilde göstereyim. Büzgüsünü elimle veriyorum. Yani kumaşı, kolu üst bedene yedirerek, iğnelerle yedirerek pratik olarak yapıyorum. Siz eğer bunda zorlanırsanız üst kısmı hafif böyle bir gevşek bir dikiş yapıp onu büzün. Büzdükten sonra tam bu kol eviyle bedene otursun, birbirine oturacak şekilde denk gelsin. Ondan sonra iğneleyin ve dikin. Kolun yan dikişini yaptıktan sonra bedene takmaya gösteriyorum. Diğer önceki videolarımda bol bol göstermiştim. Bunu da çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Kolun yan dikişiyle omuz dikişi denk gelecek şekilde öncelikle kumaşın yüzünden ve kolun yüzünden koltuk altını koltuk altına, omuz başıyla da kol başını, o çizgi olan kısım var ya, onu birbirine denk gelecek şekilde iğneleyin. Ondan sonra kolu yedirerek takın.
Üst beden kollar bitti. Hatta elimdeymişken kol ağzında 4 santim kalarak overlock'unu çektim ve 4 santim olarak içeri katladım. Üst beden bitti. Şimdi kruvazelerde ne oluyor? Üst üste biniyor kruveze. Ön taraf, iki taraf üst üste biniyor. Kalıplarda vardır bunların birleşim noktası. Bunu kumaşımı, daha doğrusu üst kumaşımı yerini belirlememiştim aslında. Hep böyle çizgilerde, kalıplarda makasla belirtirim. Bunu belirtmediğim için kalıbın üzerine dikiş payı vererek koyduğum zaman aşağı yukarı yeri şöyle geldiği zaman şu noktada üst üste binmesi lazım iki tarafında. Şöyle çıtlattım. Bunlar şu şekilde üst üste binecek. Şuradaki kesiyle kesi bunun ucuna gelecek. Bu da diğer kesinin ucuna gelecek şekilde üst üste binecek yaka. Ama önce ne yapıyoruz? Buralara pervazımızı öncelikle geçirelim ve üst beden bitsin ki sonra altını birleştirip eteği beline takacağız. Kalan kumaşımdan şimdi ön yaka verev kesim, eğik kesim olduğu için esnememesi için kumaşın düz boyunu kullanacağım. Düz boyunu kullanarak 4 santim genişliğinde parçalar çıkartacağım. Bunun için kesme tahtamı, bu ölçekli cetveli genelde patchwork'te kullanılıyor. Bunu ve düzgün kesmek için de şu kesme bıçağını, yuvarlak kesme bıçağını kullanacağım. Şu şekilde düz olarak getiriyorum. Şöyle göstereyim. Koydum ve kesiyorum. Tabii tersime gelecek. Hop. Şu şekilde, tabii düzgün kesemedim, tersime geldi. Bunu yakaya, iki tane yakaya ve arkaya gelecek şekilde böyle arkasını oyuntulu yapacağım. Bunları birleştireceğim. Arka yakanın pervazı içinde omuzlardan birbiri üzerine katlıyorum. Kalan kumaşımı şöyle katlıyorum. Kalan kumaşımı da bu şekilde orta noktası, bunun orta noktasına gelecek şekilde şu şekilde çiziyorum. Yaklaşık 4 santimde enini vereceğim. Arkayı bitirmiş olacağım. Şu şekilde.
Kolaylık olsun diye şimdi kestiğim pervazları birbirlerine ekleyeceğim. Arka, ön ve diğer parçayı da ekledikten sonra bunu yakaya çevireceğiz. Şuralardan dikiyoruz. Pervazları birleştirdik. Şimdi düz yüzleri birbirine bakacak şekilde arka ortadan itibaren iğneliyoruz ve iğnelediğimiz yerden kenarından bir makine dikişi dikiyoruz. Pervazların dikişi bitti. Şimdi burası içte kalacak. Önemli değil. Çevirdiğimiz zaman şu görüntü olacak. O yüzden şu kısmını, dış kısmını overlock çekip temizliyoruz. Overlock'unu çektik, bitirdik. Şimdi bunu kaymaması için şöyle katlıyoruz bunu. Şöyle göstereyim. Bunu katlayacağız. Üstünden, kenarından, bu yakasının ve her tarafının yaka kenarından şöyle bir makine dikişle en azından şu parçanın, pervazın öne dönmemesini sağlıyoruz. Pervazımız bitti. Gördüğünüz gibi sabitledik. Hem içte kaldı pis kısmı, dışı da bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Demin işaretlemiştik. Ön yüzü bakalım hangi tarafı gelsin. Şu şekilde fark etmiyor. Bu içte kalsın, bu dışta kalsın. Bunun ön kısmını birleşeceği noktayla şunu iğneliyorum birbirine ve makine ile onları dikeceğim. Üstüme giydim, gene baktım. Yani kalıpta daha az vermiş. Şu kadar bir üst kısmı üst üste bindirmiş. Ben onun iki katı yaptım. Çünkü zaten yanlardan pensi ve arkadan pensi olmadığı için biraz daha üst üste getirdim. Hem göğsü daha çok kapansın diye. Üst parça bitti. Bunu hop şöyle kenara almadan önce altının genişliğini ölçelim, bel kısmını.
110 santim genişliğinde. Şimdi şu iki parça kumaşımız vardı. Daha doğrusu 135 kalmıştı boy olarak. Onu ikiye böldük. Bu iki kumaşı yan yana birleştireceğim. Siz boyunu daha uzun da yapabilirsiniz. Yan yana birleştirip etek kısmını iki tarafını da birleştirdikten sonra belini büzerek üst kısma takacağım. Eteğimizin yanlarını birleştirdik. Şimdi yanları birleştirdikten sonra bu tabii yaklaşık kumaşın eni 1.40'tı, 1.40, 1.40, 2.80 kadar bir genişlikte oldu. Bunu üst bedenimizin çevresi 110 santimdi. 110'a inecek şekilde makinenin gevşek ayarında bunu bir dikiş dikiyoruz ve sonra elimizle o dikişi 110 santime indireceğiz. Makinenin ayarlarını dikiş boyunu 5'e ve dikiş adımını da 5'e 4'e getirdim. Bu şekilde diktiğim zaman zaten kendisi büzerek dikiyor. Makinenizin ayarlarını gevşek ayara getirdiğiniz zaman zaten kumaşı böyle rahat akışa bıraktığınız zaman o kendisi zaten büzüyor. Bu ölçü şu anda benim için uygun. Bunu elbisenin üst bedeniyle birleştiriyoruz. Elbisenin düz yüzü ve kumaş yanları, kenarları bu şekilde. Aynı şekilde bunu da, elbiseyi de şöyle tutalım. Elbisenin üst bedenini de bu şekilde sanki üstünüzde olduğunu farz edin. Hani nasıl daha pratik birleştiririm karıştırmadan diyorsanız koltuk altını yan dikişiyle şöyle hemen burasını şunu şu şekilde gelecek şekilde üst üste koyun, iğneleyin. Diğer tarafı da diğer yan dikişle koltuk altını birleştirin ve bu şekilde iğneleyin. Şimdi artık şaşırmazsınız. Bunu böyle üst kısmından ters yüz yapın. Sanki belinden çevirmişsiniz gibi. Şimdi sıra geldi bu büzgüleri iğneleyerek üst bedenle birleştirmeye. Elbisemiz bitti. Tabii bunu ben belini lastikli yapacağım için şöyle göstereyim. Bu kısmını diktik, overlock'unu çektik, temizledik. Şimdi bel ölçümüzden biraz daha geniş lastik, şöyle bebe lastiği gibi bir lastiği buraya dikiyoruz. İsterseniz tam bu dikiş var ya, bunun üzerine bu lastiği şöyle gere gere dikersiniz. Bu belini toplar. Böylelikle elbise üstünüzde güzel durur. Elbisenin lastiğini gördüğünüz gibi bu parça var ya birleşimin oraya zikzak ayağında, zikzak ayarıyla Lastiği gere gere diktiğiniz zaman gördüğünüz gibi belini gayet güzel topladı. Sıra geldi boyunu. Boyunu üstüme giyeceğim. Boyuna bakacağım ve etek ucunu katladıktan sonra elbisemiz bitiyor. Elbisem bitti. Şöyle mankenimin üstünde göstereyim istedim. Gayet güzel yazlık bir elbise oldu. Bu hafta sizlerle birlikte Güler Erkan'ın son sayısından olan kruvaze elbiseyi yaptık. Bir ufak farkla biz beline lastik koyduk. Penslerini yapmadık ve kolunu kısa yaptım. Bayağı değiştirdim ama olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa, öz, böyle hızlı hızlı bir video olsun istedim. Bakalım birleştirince göreceğim gene kaç dakika olacak. Ne kadar kessem de videoyu böyle kısalta kısalta yapsam da çok fazla kısamıyorum. Bu sefer hani kaçırılıyor falan. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın.